on dört Mayıs seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığını kazanırsa Kanal İstanbul'u yapacak abi. İstiyor musun? Yapılmasını istemiyor musun?
Şimdi Kanal İstanbul'da yapılan masrafın yanlış değilsem onda birini bizim Karşıyaka'ya bir köprü yaptırsa topluma daha faydalı olur. Yani şimdi bunun getirisi ve götürüsü de var. Yani tam getirebilir ama götürüsü de var. Jeolojik açıdan şey yapması lazım, depreme analiz etmesi lazım. Şimdi normal bir köprü yapmıyorsun. Ee, yani doğayı ikiye ayırıyorsun. Yani bunu çok bilim adamlarının çok iyi denetim, denetim yapması lazım.
Eyvallah.
Ölçüp biçmesi lazım. Yani şimdi benim ona bilgim yetmez. Benim bilgim nacizane.
Eyvallah.
Kendime kadar. Onu açıklayamam da söyleyemem de.
Eyvallah.
Ama bir şey söyleyebilirim. Yani o masrafları oraya yapacağını onda birine şu Karşıyaka'ya şuradan köprü yapılsa ekonomi olarak da e, ticari olarak da doğaya faydası olarak da çok daha faydalı olur ben düşünüyorum. Kendi düşüncem.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen de sağ ol, kolay gelsin.
Eyvallah.
Tayyip Erdoğan mı yapacak?
Evet.
Nesini yapacak? yirmi senedir yapmamış. Şimdi mi yapacak?
E, Kanal İstanbul daha yeni bir proje.
Ama yirmi senedir söylüyor o kanalı. Şimdi niye yapmadı?
Bilmiyorum, belki zamanını bekliyordur.
Ya seçime, o seçim sözleşmesi o. Seçim şeyi o. Ee, milleti kandırmak için onu yapıyor. Başka.
Peki yapılması doğru mu? Yap, yapılmalı mı, yapılmamalı mı?
Yanlış. En büyük yanlış o. En büyük yanlış o.
Neden efendim yanlış
Çünkü Karadeniz'e gemiler girecek. Askeri gemiler girecek. Orada bir harp çıkma imkanı var.
diyorsunuz?
Tabii.
Oo, kötü o zaman.
Çünkü de Kanal İstanbul İstanbul'dan geçemez. Anlaşmalar var. Ama oradan geçer. Karşı çıkarlar.
Ha, gemiler oradan geçer diyorsunuz.
Evet.
O gemilerin oradan geçmesi için mi yapıyor?
E, olabilir. Olabilir. Bak, veyahut da bir, bir, ya Rusya anlaşması, ya Rusya değil de Amerikan anlaşmasıdır o. Başka bir şey değildir o.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Yapmasın, istemiyoruz.
Neden istemiyorsunuz hanımefendi?
Biz adalet istiyoruz. Adaletten yanayız. Onun ne
Kanal İstanbul'un adaletle ne alakası var?
olsun, ne kazanmasını istiyoruz ne de İstanbul'u kanalını istiyoruz. İkisini de istemiyoruz.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkürler. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sağ olun.
Gelin biraz daha böyle.
Tayyip'i istemiyorum.
Kanal İstanbul'u.
Tayyip'i istemiyorum.
Neden hocam?
Hiçbir şekilde. yirmi senedir mahvetti bizi. Yeter. Bitti.
Kazanırsa Kanal İstanbul'u yapacak. Yapılmasını istiyor musunuz Kanal İstanbul'u?
Hiçbir şekilde hayır. Onun yaptığı artık hiçbir şey istemiyorum.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Aynı şekilde kesinlikle Kanal İstanbul'u istemiyoruz.
Evet.
Bütün fikrimiz o.
Teşekkür ederim.
Tamam, görüşmek
Sağ olun. Nereden? Kanal İstanbul'u yapacak. Yapılmasını ister misin, istemez misin?
İstemiyorum.
Neden abi?
Abi satıldı yani oralar hep satıldı yani. Katar'a sattı onlar yani.
Diyorsun.
Evet, Berat Albayrak'ın yeri bile var orada.
Berat Albayrak damadının yeri bile var orada yani.
Diyorsun.
Evet.
Kendisinin var mı peki?
Kendisinin de var yani orada. Olmaz mı? Damadının olur da kendinin olmaz mı?
Eyvallah.
Abi biz istemiyoruz, karşıyız ona yani.
Eyvallah.
O onlar Arap şeyhlerine verecek. Orada şeyler, gemiler yüzecek. Vatandaşa zulüm olacak yani. Biliyor musun sen onun ne olduğunu?
Hayır.
He? Dünyanın yani parasını oraya harcayacak. Ama aldı çünkü Katar'dan da aldı. Kuveyt şeyden de aldı. Suudi Arabistan'dan da aldı. Araplara, kendisi Araplara sattı yani. Türkiye bitti ya. Yok Türkiye diye bir şey yok ya. Yazıklar olsun ya. Bak içeride etin, kıymanın kilosu üç yüz elli milyon lira ya.
Buyur.
He? Kuyumcu sarraf dükkanı oldu. Kendisi ben yerim, ne yerim? Manda yoğurdu yerim. Laza balı yerim. Ya git arkadaşım ya. Beş sene daha istiyorsan arkadaşım yalan söylüyorsun. yirmi iki yılda bak başımda saç kalmadı. He? Beş sene daha istiyorsun. Ne yapacaksın lan? yirmi iki yıldır ya, hiçbir şey yapamadın sen bu ülkeye. He? Borç batağı, borç batağı, borç batağı.
Abi köprü yaptı, yol yaptı diyorlar.
He?
Köprü yaptı, yol yaptı.
Tabii parayla yandaşlarına ödüyor. Dolarları yandaşlarına ödüyor. He? Utanır insan ya. O kameranın karşısına geçmesin yani. İnmesin sahaya yani. Hüda Partisi'ni aldı, Hizbullah'ı koluna taktı. Neymiş? Tayyip'e dokunanın kellesini düşürürüm. Lan sen bu ülkede daha önce gittin Diyarbakır'da yürüyüş yaptın be. He? Peşmergelerle ya.
Gaffar Okan'ı Gaffar Okan'ı öldürdüler abi.
He? Evet. Koskocaman Diyarbakır Emniyet Müdürü'nü bunlar öldürttürdü. He? Bir de utanmadan adamlara dört tane milletvekili veriyor ya.
O yine uzun.
Onları parlamentoya sokacak. HADEP, sen HADEP'i sen kendin istedin. HADEP geldi mecliste. Ne yapıyor sana HADEP? Hiçbir şey yapmıyor. He? Adamlar özgürlük istiyor. Sen sınırlıyorsun. Yanlış mı söylüyorum?
Eyvallah.
He? Sen o zaman Devlet Bahçeli idam yasasını kaldırmadığında, madem idam yasasına şeysin, ver idam yasasını, çıkar idam yasasını. Ha, imzalayacağım dedi. Namertim dedi. İmzalasın o zaman idam yasasını. He? Yalan söylemesin ağabey. Çankaya'da görüştüler. Mecliste görüştüler. HADEP'le. Bekir Bozdağ, Bekir, kız Bekir'le görüştüler hatta. Bak kız Bekir diyeyim yani. Onunla görüştüler. He? Gittiler, orada görüştüler. Hem de meclis şeyde, koridorlarında. He? Ondan sonra biz görüşmedik. Neyi görüşmedin ya? Neyi görüşmedin? Sen görüştün. Sattın bu ülkeyi. P K K diyorsun, P K K kendi yaratıyor P K K'yı. Güneydoğu'da. He? Kendi yaratıyor. Suriye'de savaş mı var? Hayır.
Hayır.
Süleyman Soylu e, beş yüz küsur P K K'lı kaldı dedi. Ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz dedi.
Yalan söylüyor. Bir tanesini göstersin, öldürmüş insanı çıkarsın. Kameranın karşısında desin ki bu öldü, leşi bu desin. Ben de inanayım, sen de inan yani. He? Evet ha bak ayakkabı numarasını biliyor. Madem niye yakalamıyor? He? Şerefsiz. Şerefsiz. Tayyip Erdoğan'ın ailesine bir küfretmediği kaldı. He? Ama onun çanağını yalıyor yani. He? İnşallah Kılıçdaroğlu gelecek. Onların da hesap sorulacak yani. Esas baş sorulacak, hesap sorulacak kişilerden biri o. Çünkü mecliste ona şerefsiz dedi yani. Asıl şerefsiz kendisi yani.
Evet. Tayyip Erdoğan'a mı şerefsiz dedi abi?
Hayır. Kılıçdaroğlu'na şerefsiz dedi.
Ha.
Zamanında da dedi. Tayyip'e de dedi.
Bunun hepsinin hesabı hepsi
Bunların hepsi kayıtları var yani. Herkesin cebinde telefon var abi.
Eyvallah.
Açı biz diyoruz. FETÖ'yle kol kola, Peşmerge'yle Diyarbakır'da o yasaklanan şarkıcı kimdi?
Sezen Aksu.
Yok yok erkek. Kırmızı bültenden aranıyordu. Pervane mi? İbrahim Tatlıses'le beraber konser verdiler Diyarbakır'da.
Kimdi o ya? Hatırlayamadım abi ya.
Bir numaralı yani şey, Peşmerge yani.
Eyvallah.
Onunla beraber işbirliği yaptılar Diyarbakır'da ya. He? Onda şeref, hasiyet, onur varsa kenara çekilir, seçimi kaybettim der. Yalan söylemesin. Kılıçdaroğlu'nun icraatlarını paylaşıyor.
Aynen öyle.
Kılıçdaroğlu'nun. Seccade diyor, Peygamber Efendimizin bir hasırı vardı. Seccadeden, halıdan bahsediyor kendisi. Kendisi ondan önce çıkmış. Misyonerleri camide gezdirirken halının üstünde ayakkabıyla. Kayıtları var bizde yani. Demesin yani seccadeyle, Kur'an'la. Elhamdülillah Müslümanız yani. Elhamdülillah. Rabiyacı değiliz. Allah'ı biliyoruz, peygamberi biliyoruz.
Eyvallah.
Camiyi biliyoruz.
Abi dinin siyasete alet edilmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Hayır. Hayır, yanlış. Yanlış. Yanlış olan şeyler.
Eyvallah.
Bunlar yanlış olan şeyler. Peygamber Efendimiz bile siyaset yapacaksan diyor, tamam mı? İşinden yapacaksın. Kim ki diyor bu milletin malını, mülkünü çalarsa kıyamette cehennemden çıkmasın diyor. Bunu Peygamber Efendimiz söylüyor.
Eyvallah.
Kur'an'da geçiyor.
Eyvallah baba. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Diyorlar. O Diyanet'in başında oturan şerefsiz Müslümanım diye geçinmesin yani. Zırhlı araca biniyor. Bileyim ki halkın arasında dolaşsın, yaya, yayan böyle kaldırımda dolaşsın. O zaman diyeyim ki Diyanet İşleri Başkanı diyeyim. Camide sadaka istiyorlar insanlardan. Sadaka sadaka. Diyanete ayrılan parayla hocaların maaşları asgari ücretlerin üstüne çıktı. Halen daha hutbede böyle yapıyorlar. Ya işte camimize yardım edeceğiz, bilmem ne yapacağız. E, hırsızlık nasıl olacak?
Diyanetten olacak.
Abi kim dedi? E, Diyanet İşleri Başkanı mı demişti? E, bu zamları bize Allah yaptırıyor mu demişti? O mu demişti?
Evet. Bu yağmurları da onlar yağdırıyormuş.
O mu demişti?
Cebrail aracılığıyla Cebrail aracılığıyla Tayyip Erdoğan'a şeyler geliyor. <coughs> Nidalar geliyormuş.
Vay.
Çarpılacaklar ya. Demesin yani. Secdadeden bahsetmesin yani. Ce, o kendini Mesih ilan ettirmiş yani. Allah bir, onun vekili de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Son Kur'an, son Kur'an'dır yani.
Eyvallah.
Kıyamet de yakındır yani.
Eyvallah. Merhabalar. Müşteri misiniz? Hoş geldiniz.
Merhaba, müşteriyim, evet.
Hemen size de uzatayım mikrofonu. on dört Mayıs seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan seçimleri, Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanırsa Kanal İstanbul'u yapacağını söyledi. Siz yapılmasını istiyor musunuz, istemiyor musunuz hanımefendi?
Hayır. İstanbul'u delik deşik etti artık yeter yani. Artık başka yerlere yönlenmesi lazım bence.
Nasıl yani?
Yani hayır, yani o anlamda demiyorum. <chuckles> Yok yok. Eee, yani demek istiyorum ki Türkiye'nin diğer taraflarını artık biraz daha eee, şey yapmak lazım.
Evet. Ne yapma?
Eee, yüks- eee, kalkındırmak lazım. İstanbul'a yani inşaat inşaat ne bu böyle? Nereye kadar?
Ee, bir sürü e, depreme dayanıksız binalar var, yüzlerce, binlerce.
Tabii kentsel kentsel dönüşüme
Bugün dün çöktü gene bir bina, hiçbir şey yokken kolonları zayıflamış, çöktü bina.
ya evet. Evet evet.
Yani büyük bir kentsel dönüşüme ihtiyacı var. Depreme dayanıksız o kadar binlerce ev varmış ki İstanbul'da.
Evet. Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kaç?
Yani
Yani Kanal İstanbul'un yapacağına İstanbul'u kentsel dönüşüme
İstanbul'u ka- işte İstanbul'u kentsel dönüşüme sokmaları daha iyi olur.
daha mı iyi olur?
Tabii ki. Yani ben Recep Tayyip Erdoğan'a vermiyorum da.
Eyvallah, sağ ol.
<chuckles>
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığını kazanırsa Kanal İstanbul'u yapacağını söyledi. Yapılmasını istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
İstemiyorum.
Neden abi?
Ya bizim ihtiyacımız kalana var. Biz, millet ekmek bulamıyor. Millet aç.
Eyvallah.
Yani aç aç olan adam kalanı ne yapacak? Kalan ne ne insanı hangi vatandaşın işine yarayacak?
Eyvallah.
Hiçbir şeyine yaramaz. İnsanların karnı doyursun, işlere iş güç versin, fabrika açsın, sanayi yapsın.
Yani Kanal İstanbul'unu yap.
Ağır sanayi, ağır sanayi ilgilensin yapsın. İnsanlara iş güç, geleceğe prim yapacak, halkları, halkın karnı doyurabilecek, vatandaşı rahat yaşayabilecek ortam yarasın insanlara. Kanal İstanbul ne yapacak insanlara? Bir şey yapar mı? Sen cebinde bir şey koyuyor mu İstanbul?
Yani.
Rantçılara, Araplara, hırsızlara, dolandırıcılara karnı doyuracak. Başka kimin dolandıracak? Vatandaş yine aç, yine aç. Buyur söyle.
Eyvallah.